Herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kusura bakmayın arkadaşlar, videomuzu geç paylaşıyorum. Bugün işlerim vardı. Ne yazık ki cumartesi gününkü videomuzu paylaşamadım. Zaten bunu sizlere toplulukla mesaj olarak paylaşmıştım ama yine de baktığımız zaman birçok arkadaşımız Instagram'dan, YouTube'dan yazdığı için arkadaşımız, abimiz, kardeşimiz, ben de onları kırmak istemedim. Gece yarısı sizlerle 7 Ekim Cumartesi günü için bir video oluşturdum. Toplamda 8 maç tahmininde bulunacağım. En ideal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Yüksek oranlı kombin önerilerimiz de olacak bu videomuzda, onu da söylemek istiyorum. En sonki videomuzda baktığımız zaman gerçekten şanssızlık. Adana Demir mücadelesi en ideal tercihimiz ev 1.5 gol üstüydü. Yine en ideal tercihlerimizde full çekebilirdik. Yine yüksek oranlı bir kombin önerisinde bulunmuştum sizlere. 21 oran, tamamen yurt içi oranı baktığımız zaman zaten videoyu dinleyin arkadaşlar. Orada gerçekten Adana Demir'i vermeyecektim. Aklımda Nantes ve Adana Demir mücadelesi vardı. Zaten videomuzda da sizlere Nantes mücadelesini maç sonu 2 ve 1.5 gol üstü maçı 2 tuttuğumuzu zaten söylemiştik. Onu da ekleyebilirdik. Böyle yüksek oranlı güzel bir kombin başarısı sağlardık. Zaten biz istikrarlı bir şekilde sizlere yüksek oranlı tercihlerimizde, riske girmiş olduğumuz tercihlerde sunmuş olduğumuz başarı oranlarımız yüksek arkadaşlar. Daha önceki videolarda 15 oranlar, 20 oranlar, 8 oranlar, 6 oranlar hep başarı sağladık. Yine baktığımız zaman maçlara sistem kuponunuz için önerdiğim tercihlerdeki başarı oranlarımıza bakacak olursak arkadaşlar, yine bence kayda değer oranlar sizlere sunuyorum. Bu videomuzu hızlı bir şekilde paylaşacağım sizlere arkadaşlar. Böyle maçlar üzerine genel boyutta detaya inmeden, biliyorsunuz ki mesela cuma günkü videomu dinleyin. Genel boyutta maçlar hakkındaki sunmuş olduğumuz kaliteli yorumlara bakacak olursanız arkadaşlar, hani onun gibi değil de biraz da hızlı boyutta vereceğim sizlere. Bunu da söylemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar yine hızlı geçmek istiyorum. Katıl gruplarımız var biliyorsunuz ki bizlerle beraber profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabilir. Gruplar hakkında bilgiyi hemen kanalıma girdiğiniz andan itibaren direkt karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Bu video, ekranda görmüş olduğunuz videodan gruplar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Detaylı anlattım orada. Ekranda arkadaşlar yine aktifleştirdik. Biliyorsunuz ki 2 maç analiz 01 bizim Instagram hesabımızdı. Bir süreliğine kapalıydı. Şu anda yine aktifleştirdim. Eğer ki bizlerle iletişime geçmek isteyen arkadaşlarımız yine 2 maç analiz 01 Instagram hesabımızdan bizlere ulaşabilir. Yaptığımız başarıları veya başarısızlıkları Instagram'dan ya da YouTube'un topluluk sekmesinden de takip edebilirsiniz. Veya Avrupa'da yaşayan arkadaşlarımız veya katıl butonu görünmeyen arkadaşlarımız da yine aramıza katılmak istiyorlarsa 2 maç analiz 01 Instagram hesabımızdan bizlere ulaşsınlar. Öncelikle arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum.
Bakın videolarımızda sizlere arkadaşlar kayda değer işler sunmaya çalışıyoruz. Bizim kadar yüksek oranı bu dengi istikrarlı bir şekilde, başarılı bir şekilde sağlatan başka kanal bulamazsınız. Biz zaten son videolarımızda bunun ispatını yıllardır yaptık ama son videolarımızı hiç tanımayan, bilmeyen bir insan dinlerse ne şekilde ilerlediğimizi, ne oranlar kazanarak ilerlediğimizi rahatlıkla görür. O yüzden bu işin içinde %100 yok. Ya da bugün videoyu izledin diye başarı sağlayamadım diye bir sonraki videoda başarısız olacağım anlamı taşımıyor. Bize vahiy yoluyla kupon bugün tutturacağız diye gelmiyor arkadaşlar. Matematikte %100 olur. Olasılıkta %100 olmaz. Olasılığı biliyorsunuz ki arkadaşlar iddaa olasılık üzerine, hayat gibi. İddiada sen kazanma olasılığını ne şekilde arttırabilirsin? Teknik analizi, detay analizi, istatistiksel analizi biliyorsan olasılığını arttırırsın. Biz de bunu yapıyoruz. Yani YouTube platformunda en donanımlı kişi benim, bunu net bir şekilde söyleyeyim. Tamamen belgeye dayalı konuşuyoruz. Yaptığımız işlere dayalı konuşuyoruz tamamen. Bunu da söylemek istiyorum. Tabii ki bu videomuzda sizlere bakın. Riskli 12 oran, 10 oran üzeri 2 tane kombin söyleyeceğim. Bunlara tamamen ufak değerlendirelim arkadaşlar. Biz bunları zaten yakalama potansiyelimiz yüksek ama bu videoda paylaştım kesin gelecek, mutlak gelecek diye değil arkadaşlar. Önemli olan zaten burada hep birlikte arkadaşlar başarıyı zaten sağlıyoruz ama sizler de zaten kayda değer oranlar sunma peşindeyim. Bakın bunun bilincinde olun. Tabii ki maçlara en ideal tercihlerimi söylüyorum. Sizler en sadeleştirebilirsiniz. Aklınıza yatanları değerlendirebilirsiniz ama ben burada birileriyle iddiaya girmiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bu maç kesin gelecek diye paylaşımlarda bulunmuyoruz. Biz zaten hani bizi başka kişilerle karıştırmayın arkadaşlar. Biz işimizi dürüst bir şekilde yapıyoruz. Başarılarımız da ortada. Bu şekilde devam edeceğiz. Öncelikle bize her defasında beğeni atan arkadaşlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum ve hızlıca maçlarımıza geçelim. Evet, ilk mücadelemiz Luton Tottenham mücadelesi. Açıkçası ev sahibine bakacak olursak istikrarsız bir şekilde ilerliyorlar. Bir türlü istedikleri istikrarı yakalayamadı. Hem oyun anlamında hem maçlardaki almış oldukları sonuçlara bakacak olursak ligin yeni ekibi baktığımız zaman iyi bir grafik çizdiğini söyleyemeyeceğim. Ama yine kendi evinde arkadaşlar bir tık daha derli toplu oynayan ekipler arasında erken saat mücadelesi. Bunu biliyorsunuz ki erken saat mücadelelerinde genelde hani komplo teorisi üzerine konuşuyorum tamamen. Böyle maçlarda abuk subuk sonuçlar çıkabiliyor. Bunun da farkındasınızdır. Takip ettiğiniz kadarıyla söylüyorum. Tottenham'a baktığımız zaman bence müthiş bir sezon başlangıcı yaptılar ve sezona başladıklarından itibaren yenilgi yüzü görmediler ligde. Ve ayrıca Tottenham'a baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni yapılanmaya girdi takım, komple yapılanma içerisinde olan yeni bir takım diyebilirim. Kane gittikten sonra Harry Kane'den bahsediyorum.
Bayern Münih'e transfer olduktan sonra hücumda ne şekilde reaksiyon vereceği herkes tarafından merak konusuydu ama gerçekten müthiş bir ivme aldılar. Geçtiğimiz haftada Liverpool'u 2-1 yenerek yollarına tam gaz bir şekilde devam ediyorlar. Açıkça konuşayım, maç atlamalık, maç sonu 2'ye herkes atlayacaktır. Oyun anlamına baktığımız zaman veya iddiasal psikolojide baktığımız zaman bu maça maç sonu 2 biraz da arkadaşlar benim gözümde riskli duruyor. Ben şöyle bir tercihte bulunacağım. Maçı 1-0 zaten beklemiyorum. Açıkçası gollü bir mücadele çıkabilir diye düşünüyorum. 2-1 ya da 2-2 ayarında bir skor beklediğim için ben deplasman 1.5 gol üstü arkadaşlar en ideal tercih olarak sizlere öneriyorum. Hani zaten maçın 1-0 biteceğini düşünmediğim için hani maç sonu 2 yerine deplasman 1.5 gol üstüne giriyorum. Çünkü hiç olmazsa herhangi bir patlama olasılığına karşılık da arkadaşlar bu tercihle hiç olmazsa sıyrılmış oluruz. Peki onun dışında bakın tekten alabileceğiniz, hatta tekten alıp değerlendirebileceğiniz tek bir yüksek oranlı tercihte bulunacağım sizlere arkadaşlar. Sistem veya kuponlarınıza da dahil edebilirsiniz ama tekten alıp da değerlendirebilirsiniz. Tottenham tek farkla kazanır. Handikap 0, yani Tottenham tek farkla kazanırı sistem kuponlarınıza yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar İspanya Ligi'ne. Cadiz Girona ile devam edelim. Girona müthiş bir seviyede ilerliyorlardı. Karşılarına duvar çıktı. Real Madrid yenilgisi sonrası ligde almış oldukları ilk yenilgi oldu. Açıkçası Girona'yı şu şekilde değerlendirmek istiyorum. Çok da konuşmak isterdim arkadaşlar. Biraz kısa tutacağım için videoyu böyle ufak çaplı değerlendirecek olursak Real Madrid mücadelesini arkadaşlar bence Real Madrid'e ezilmediler. Evet, 3-0 net skorla yenilmiş gibi görünseler de maçta bulmuş oldukları pozisyon sayısına ve net gol fırsatlarına bakacak olursak Girona bence yine de böyle moral bozukluğu yaşayacak bir seviyede değil arkadaşlar. İyi bir futbol vardı. Zaten hücum futbolu, ofans futboluyla beraber ritimli ve tempolu bir mücadeleydi. Baktığımız zaman 3-0 yenildiler ama kesinlikle dediğim gibi Girona bence yine bildiğimiz ligde güzel bir seri oluşturan Girona vardı yine Real Madrid'in karşısında. Farklı bir oyun ortaya koymadılar. Yine pozisyona girdiler. Sadece değerlendiremediler. Cadiz'e baktığımız zaman Cadiz arkadaşlar kendi evinde ne baktığımız zaman ligde tutunmalarına yardımcı olacak tek faktör kendi evindeki oynamış oldukları maçlar ve kendi evindeki almış oldukları puan. Çünkü kendi evinde şu anda lig başladığından beri yanlış hatırlamıyorsam yenilmediler ve iyi de bir futbol oynuyorlar kendi evinde. Açıkçası bu karşılaşmayı ben arkadaşlar karşılıklı gol var olarak değerlendirmek istiyorum. Sizlere tek tercih, en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Onun dışında yine sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlar içinde arkadaşlar. Ben burada dediğim gibi Cadiz yenileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Sürprize kaçacağım. Cadiz'in 2 golünü sizlere en ideal, düzeltiyorum, Yüksek oranlı sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınız için Cadiz'in atacak olduğu 2 golü öneriyorum. En ideal tercihimiz zaten neydi? Karşılıklı gol var. Şimdi gelelim Augsburg-Darmstadt mücadelesine. Açıkçası Darmstadt'ın en sonki mücadelesini ne şekilde yorumladığımızı biliyorsunuz ki eğer ki dinleyen arkadaşlarımız varsa kendi evinde şov yaptılar Werder Bremen karşısına ve bizim de yapmış olduğumuz yorumda bence maç hakkında gerçekten çok kaliteli bir yorum olduğunu düşünüyorum. Maç öncesi konuşuyoruz çünkü maç bittikten sonra tamamen dediklerimiz de karşımıza çıktı. Burada ben yine tempolu bir mücadele bekliyorum arkadaşlar. Gollü bir mücadelenin bizleri beklediğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var. En ideal tercihim. 4-5 golü de sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınız için öneriyorum arkadaşlar. Bir diğer mücadelemize geçelim. Arkadaşlar dediğim gibi hızlı bir şekilde aktarıyorum. Çünkü gece saati paylaşıyorum videoyu, sesimden de anlamışsınızdır. Kısık bir şekilde konuşuyorum. Baktığımız zaman arkadaşlar Fulham Sheffield United mücadelesiyle devam edelim. Şimdi deplasman takımı gerçekten geçtiğimiz hafta Newcastle karşısında dağıldılar. Zaten ligin küme düşme potansiyeli en yüksek olan ekiplerinden bir tanesiydi kadro kalitesine bakacak olursak, ama Fulham'da geçtiğimiz yıllardaki bildiğimiz Fulham değil arkadaşlar bu yıl, ama karşılarında ligin en zayıf ekiplerinden bir tanesi var. Burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sheffield geçtiğimiz maç 8 tane yedikleri için artık bu ligde de kötü bir şekilde ilerledikleri için oyuncular öncelikli tercihi transfer yeme politikası ile maçlara çıkacaktır. Kendilerini göstermek isteyecektir. Bireysel yeteneklerini ön plana, biraz daha takım oyununun dışına da çıkacaklarını açıkçası düşünüyorum. Çok kötü bir performansla ilerliyorlar. Ben buradan Fulham'dan kesinlikle hata beklemiyorum arkadaşlar. Öncelikle maç sonu 1 güzel bir oran verdiği için tamamen maç sonu 1'e giriyorum. En ideal tercihim Fulham kazanır yönünde olacaktır. Onun dışında arkadaşlar az önce de ifade ettiğim etkenlere dayanarak oyuncu yetenekleri üzerine biraz daha Sheffield ilerleyeceği için yine gollü bir mücadele çıkabilir ama ben riske girerek Fulham tek farklı galibiyetine yöneleceğim arkadaşlar. Aklımda dediğim gibi böyle tek farklı gollü bir maçta olabilir. Hani 2-1, 3-2 tarzı bir karşılaşma da görebiliriz. O yüzden tek farkla Fulham kazanır da sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlar için öneriyorum. Antalyaspor Galatasaray'la devam edelim. Galatasaray'a yapmış olduğumuz müthiş bir yorum vardı biliyorsunuz ki Manchester United mücadelesinde. YouTube'da sadece bizde görebilirsiniz bu yorumu. Bunu tamamen analizlere göre yaptık. Öyle millet patlama maçı vesaire. Yani arkadaşlar bazı şeyleri gerçekten bilmediğin zaman, patlama maçın ne zaman olacağını bilmiyorsan o cümleyi kullanamazsın. Ya çıkış maçı. Daha diyorum ya, Dinleyin bir videoyu, ne demek istediğimi anlarsınız ve müthiş de bir oran yakaladık. Zaten Galatasaray'ımız da galip geldi. Tebrik ediyorum öncelikle. Antalyaspor kendi evinde iyi bir takım arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da hep anlattım ki Antalyaspor kendi evinde etkili oynayan bir ekip ve Antalyaspor zaten bir şanssızlığı vardı. Fenerbahçe mücadelesinden sonra o gol yönlerindeki şanssızlığını kırıp zaten bizim videolarımızda da hep bahsettik zaten Antalya'nın genel boyutta analizini. Ben yine bu hani uzatmayayım fazla, hızlı vereyim. Ben yine bu karşılaşmadan Antalyaspor'un bulacak olduğu çok pozisyon olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden ben o pozisyonlardan birkaçını değerlendireceğini açıkçası düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Öncelikle en ideal tercihim. Çünkü maçın sıfır bitme ihtimali veya sürpriz bitme ihtimalini de göz önüne alıyorum. Ama yine de ben Galatasaray zor da olsa kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve bence en ideal tercih bu ideal kuponlara karşılıklı gol var olarak girilir. Ama sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlar için de tek farkla Galatasaray galibiyetini sizlere öneriyorum. Gelelim Juventus Torino mücadelesine. Bu maçı da hızlı vereyim arkadaşlar. Tek farkla Juventus kazanır. Benim bu karşılaşma için tek hem ideal, yani maç sonu 1'e de girebilirsiniz. İdeal olarak maç sonu 1. Ben ne yapıyorum? Riske giriyorum. Tek farkla Juventus kazanır. 3.66 oranı var arkadaşlar yurt içi. Şimdi ben buna girerken arkadaşlar bunu sistem kuponlarınız için öneriyorum. Verdiğim yüksek oranlar. Bunlar hep sistem veya tekten alabileceğiniz veya diyorum ya şu anda mesela sizlere önereceğim. Hemen hızlıca da önermek istiyorum zaten. Yüksek oranlı mesela iki kombin çıkaracağım buradan. İki kombini 10 oran üzerine tamamlayacağım. Yani burada sizlere iki tane maç vereceğim. 12 oran, 10 oran çıkacak burada. Ve bunları değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız ufak tefek değerlendirsin veya sistem kuponlarınıza da aktarabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde vereyim de videoyu sonlandırayım. Gerçekten saatte geç oldu zaten. Öncelikle arkadaşlar iki tane kombin vereceğim sizlere ve ikisi de 10 oran üzeri olacak yurt içi oranı. Öncelikle Tottenham tek farkla kazanır. Sonra da Augsburg Darmstadt mücadelesini 4-5 gol olarak aldığımız zaman ilk kombin önerimiz bu yönde olacak. Yüksek oranlıdır. İkinci kombin önerimiz yine yüksek orandan oluşacak. Galatasaray tek farkla kazanır. Juventus tek farkla kazanır. Bu da 12-13 oranları geçiyor arkadaşlar yurt içi oranı. Tabii ki maçlar hakkında sizlere en ideal tercihlerimi paylaştım arkadaşlar. Yani ideal kupon yapmak isteyen arkadaşlarımız burada aklınıza eğer ki yatan maçlarla beraber kombin kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bizlerin vermiş olduğu ideal tercihleri. Genoa Milan'ı direkt yüksek orandan önermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Maç sonu 0 sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda yer alabilir. Onun dışında 2-3 gol bandında sıkışacağını düşünüyorum. 1-1 skor bekliyorum. O yüzden bunu da ideal olarak 2-3 gol tercihini alabilirsiniz. Sistem kuponlarınıza da maç sonu 0 olarak yazabilirsiniz. Reims Monaco mücadelesi bence fikstürde gördüğüm karşılıklı gol var gelme olasılığı Yüksek derecede beklentisel boyutta zaten herkesin beklentisi bu yönde. 2.5 üstü karşılıklı gol var yönünde. Çünkü Reims'in son zamanlardaki performansı ve kendi evindeki etkili futbolu yine bu karşılaşmayı bence tempolu ve gollü geçeceği yönünde değerlendirmeme sebep oluyor diyebilirim Reims'in son dönemlerdeki performansı. O yüzden karşılıklı gol var. Bence arkadaşlar değerlendirilebilecek en ideal tercih. Yine 4-5 golü de sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarınıza yazabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bakın örnek veriyorum. İdeal mi oluşturacaksın mesela? Monaco KG'si alınır. Yine Fulham maç sonu 1. Yine örnek veriyorum arkadaşlar. Antalya Spor mücadelesi karşılıklı gol var. KG'ye yine baktığımız zaman. Yani böyle rahatlıkla arkadaşlar iki tane. Yani buradaki verdiğim tahminler üzerine arkadaşlar. Yani hepsini birleştirmeyeceksin. Parayı kaçmayacaksın. İki tane kombin oluştursan zaten bir tanesi başarılı bir şekilde geliyor. Bizler en ideal tercihlerimizde en fazla 5 maç öneriyorsam 4'ü geliyor. 8 maç öneriyorsam 7'si geliyor ya da hepsi geliyor ya da 2 tane başarısız oluyoruz. Yani bu son videolarımızda böyle gidiyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Şansımız bol olsun. Beğeni atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Geç de paylaştım. Yani hiç olmazsa arkadaşlar beğeni atalım ki YouTube algoritması adı altında istiyorum bunu. Biraz daha bizi ön plana çıkarsın. Geride kalmasın videomuz. Burası sizin kanalınız arkadaşlar. Bizler de emek veriyoruz. Gece yarısı video çekip yine paylaşıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.